Burhaniye Devlet Hastanesi'nin yanındaki Yedi Kardeşler Çamlı'nın insan eliyle nasıl katledildiğini görüyorsunuz. Burhaniye Belediyesi burasını çöplüğe çevirmiş. Burayı vahşi çöp depolama alanı yapmış. Diyecek bir şey bulamıyorum. Kamuoyunun bilgisine. Dostlar, Burhaniye Belediyesi Yedi Kardeşler Çamlığı'nda vahşi depolama yapıyor. Çöp depolaması yapıyor burada. Burada muazzam bir leş gibi bir ağır koku var. Muhtemelen bu çöplerin içinde, altında hayvan leşleri de var. Burhaniye Belediyesi burasını çöplüğe çevirmiş. Şehrin bütün çöpünü buraya döküyor. Burada evsel atıklar da var. Bu çöplerin altında hayvan leşleri de var zannedersem. Doğayı katlediyor. Burhaniye Belediyesi doğayı katlediyor. Bu güzelim çamlığı çöplüğe çevirmiş. Bütün sağlık sivil kuruluşlarını, Burçep'i, ilçe sağlık müdürlüklerini halk sağlığıyla oynuyor. Burhaniye Belediyesi göreve davet ediyorum. İlçe Sağlık Müdürlüğü, Çevre Sağlık Müdürlüğü, hepinizi göreve davet ediyorum. Belediyeye yaptırım uygulansın. Bu kaçıncı? Daha önce de ticaret odasının arsasına çöp dökülmüştü. Vatandaşlar dumandan, yangından yılmıştı. Bu da ikinci vaka. Çamların arasında çamları ve doğayı Burhaniye Belediyesi katlediyor. Bütün ilgili müdürlüklere duyurumdur. Lütfen gereğini yapın.